Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gimsa turu yapacağız. Bebek alışverişine çıktım. Gimsa'dan birkaç bir şey bakacağım. Buranın fiyatları daha uygun oluyor ve büyük olduğu için aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Şimdi o zaman birlikte giriş yapalım. Neler var neler yok. Ankara Gimsa Batıkent'te alışverişimize başlayalım o zaman. Bir tane araba alıyoruz şimdi. Bu kattan başlıyoruz arkadaşlar. Hadi.
Usta bir yedik var ya, bir göreceksin.
Şimdi buradan eklerimizi alacağız. Buranın ekleri çok güzel oluyor. Ama hangisini alalım? Şu fıstıklıdan alabilirim. Burada soğuk baklava falan da var. Traliçe sevmiyorum. Almayacağız. Yaş pastalar var. Güzel pastalar var. Hadi o zaman birazcık alalım. Arkadaşlar çekmek yasakmış. O yüzden çekemiyorum ama aldığım şeyler yeni doğan şampuanı, cilt bakım yağı ve sabun. Eve gidince artık aldıklarımı çekeceğim size. Maalesef burada böyle bir şey varmış. Çekmek yasakmış. Çok saçma ama bilmiyorum. Şimdi bezlere bakıyorum da. Yeni doğan. Ha, alt açma alacağım. Alt açmak için. Şu mu? Abla alt açmak için bez alacaktık değil mi? Alt açma bezi mi? Neydi o? Prima var burada. Sleepy muhtemelen alacağım. Bilmiyorum ki ya. Sleepy'nin var burada. Sleepy'den alabilirim yeni doğan. Şöyle bir nevresim takımı. Bak şu şunun. Şu şunun. Bir de Özdilek'in var böyle bisikletli. Bunu da açayım bir. Bir de bu var.
Nevresim takımı da baktık gelmişken de. Nasıl? Yalnız gizli gizli ara ara size çekiyorum, farkında mısınız? Bunu beğenmedim. Şu pembişler güzel. Kararsız kaldım. İsimli de yaptıracağım da bunlardan da alacağım. Ben bunu beğendim arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu çok güzel. Şeyi de çok güzel. Ay o değildi pardon ya bu. Bunun pembesi daha güzel. Bu da böyle. Açmayayım da hepsini. Çarşafı varmış içinde. 2 tane yastığı, bir tane de yorganı. 600 küsür lira. Şunlar da var da böyle bebek odası olduğu belli olsun ya. Kararsız kaldım galiba. Bir de internetten bakacağım. Şunun. Bu da güzel ama birazcık soluk. Bunun da bak rengi çok güzel. Tam böyle pembe bebek şeyi. Nevresimi de griliymiş. Şöyle. Güzel aslında biliyor musun bu da? Bakın açayım da. Komple açmayayım da. Ama güzel. Bunu da beğendim. Bakalım. Belki bunları almayabilirim ama. Bebek odasına hem kirli sepeti alacağım hem de böyle sepet alacağım. Bu griyi beğendim aslında. Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Bakın. Ay bu da çok güzel. Pomponlu. Bunu alabilirim. Şunu alayım arkadaşlar. İçine böyle şampuanlarını koyarım. Arkadaşlar şimdi bu sepetin orta boyu yokmuş. Bu iki boyu tek kalmış. Bunları alacağım. Bir de çamaşır sepeti alacağım bebek odasına. Bu boy ideal gibi, baksanıza çok tatlı değil mi? Yoksa büyüğünü mü alayım? Ama bunun içi full dolu. Şurada büyüğü var. Çıkaramıyorum içi dolu olduğu için. Bu da büyüğü. Şu küçüğünü alacağım galiba. Tam böyle bebek odasına. Bence yeterli gibi. Çok tatlı değil mi? Ben beğendim. Bunları takım olarak alıyoruz. Bizimle geliyor. Şurada legolar falan var. Oyuncaklar gerçekten çok güzel. O kadar çok çeşit var ki burada. Şurada da havuzlar falan var. Tabii istediğim oyuncaklardan burada yok.
Çöp arabası elektrikler var.
Şunlar iyi. Zeka oyunları. Aa, bakın şu iyiymiş. Ondan alabilirim. Başka? Şundan alabilirim belki. Koyamadım da. Şuna bakacağım. Çok tatlı. Bu neymiş ya? İçinden bir şey çıkıyor herhalde. Görkem. Evet, bakar mısınız? Küçük Dyson yapmışlar. Çok güzelmiş bu. Şu çok güzelmiş. Bunu çok beğendim. Valla birazcık büyüsünler kızlara, hemen bunu alacağım. Dyson. Benim Dyson'ım yok ama kızların olsun arkadaşlar. Birazcık şu anda bize büyük. Ama şöyle şeyler alabilirim. Ev falan. Bunlardan ses çıkıyor galiba. Bu şekilde bir kaplumbağa almıştım da aynı hisse gerek yok. Şunlar iyi oluyormuş. Koyayım bakayım bir. Şuna herkes çok met etmişti. Alabilirsin diye. Bunu alabilirim. Parmakları için de bu güzel bir şeymiş. Ha, bu da var. Böyle bir şey de var. Bu da olabilir. Başka? Bu kadar. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şunların güzelliğine bakar mısınız? Bunlar konuşuyormuş. Ay bunlar da çok tatlı. Bakın. Çok güzel. Kız çocuğu da farklı arkadaşlar. Şimdi yeğenlerimden sonra ben değişik hissediyorum kendimi. İki tane kız nasıl olacak? Herhalde böyle bebekler isterler benden. Şu Barbie'lere bakın. Çok güzel çeşitler var ya. Bakar mısınız kasalar? Market kasaları. Allah'ım, hangi birini alacağız bilmiyorum. En sonunda kasaya geçebildik. Bunları ödeyelim bakalım ne kadar tutacak arkadaşlar. Alışverişimizin sonuna geldik. Bebek alışverişi Gimsa'da da son buldu artık. Çok güzel şeyler buldum ama. Eve gidince size detaylı bir şekilde çekeceğim neler aldığımızı. Şimdi bir karnımızı doyuralım, bir şeyler yiyelim. Şöyle kendimize döner aldık.
Lahmacun, döner mis gibi. Bunu yedikten sonra eve gidiyorum ve size aldıklarımı detaylı bir şekilde çekiyorum. Beklemede kalın. Eve geldik. Aldıklarımı hemen çıkardım. Orada size göstermiştim. Orada o kadar büyük bir sorunla karşılaştık ki çekmek yasakmış. Bizi 4-5 tane güvenlik uyardı. O yüzden çok fazla çekip sorun yaşamak istemedim. Size aldıklarımı şöyle birazcık göstereyim. Burada bir tane kirli çamaşır sepetimiz var. Bunu aldım bebeklerin odasına koymak için. Şöyle koyayım bunu. Sonra birazcık meyve sebze aldık evle. Hem anneme hem bana. Şurada tokalar var. Bakın şunları göstereyim size. O kadar tatlı ki çilekli bu şekilde toka aldık. 13 liraymış. O kadar ucuzdu ki. Çeşit yoktu, alacaktık. Bir tane parfüm aldım böyle bebek kokusu. Şurada bir tane başka bir koku aldık markanın. Sonra vücut yağı aldım. 40'ı çıkana kadar böyle 2 aylık falan şey kullanmayı düşünüyorum. Hakiki yağ kullanmayı düşünüyorum. Daha sonra da buna geçeceğim. Sabun aldım bir tane. Hepsini Sebamed marka tercih ettim. Yeni doğan şampuanını aldık bu şekilde. Bir tane aldım ama bilmiyorum, yetmezse yine alacağım. Bu şekilde sepet aldım. Üçlü, 3 boy. Bunlara dresuarının üstüne böyle şampuanlarını falan koyarım. Buna da bez, alt açma bezleri, ıslak mendilini falan koymayı düşünüyorum. Aldım bakalım. Her türlü bunlar kullanılır arkadaşlar. Başka neyim vardı? Hemen göstereyim size. Nevresim aldım bir de. Biliyorsunuz ikiz bebekler daha maliyetli oluyor, daha zor oluyor her şeyiyle. Bu şekilde deseni arkadaşlar Özdilek'in o kadar tatlı ki size hemen göstereyim böyle yastığını açıp. İki tane yastığı, bir çarşafı, bir de yorganı var içinde. Bakar mısınız? Ay bu da farklı mı abla? Oradakiyle aynı gibi değil geldi. Karışmasın da.
Aynı aynı. Öyle bulutluydu.
Öyleydi değil mi? Aynen. Biri de düz. Doğru doğru. Bu şekilde. İki tane nevresimimizi aldım. Bunları şimdilik aldım. Böyle kalitesi gayet güzeldi. Bir çift daha alacağım. Onları da muhtemelen isimli falan yaptırmayı düşünüyorum ama hiç belli olmaz. Bulursam English ondan falan almayı düşünüyorum. Bir de şey aldım.
Kendime hastane için bir şey aldım. Bir de bebekleri aldım. Alt açma örtüsü. Alışverişimiz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Like atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sebamed marka şampuan nasıl bebekler için? Yorum atarsanız sevinirim. Nasıl buldunuz aldıklarımı? Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.